Sağlık Vakti'nde nöroloji uzmanı, uzman doktor Ebru Özay bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Son zamanlarda çok gündemde olan beyin sisi nedir? Ben de merak ediyorum.
Evet, çok gündemde gerçekten. Özellikle bu pandemi ve Covid döneminde, eee, hastalar bize çok geliyor. Iıı, beyin sisi bir semptom aslında, bir şikayet, yani bir hastalık, bir hastalık, ııı, değil. Eee, odaklanamıyorum, dikkatim dağınık, konsantre olamıyorum, okuduğum bir şeyi anlamakta güçlük çekiyorum. Kafam sisli, kafam bulanık gibi, eee, eski ben değilim, eee, zihnim karışık gibi şikayetlerle çok geliyorlar son dönemlerde. Eee, sıkça gördüğümüz bir şey, her yaşta olabiliyor, her yaştan i-, insanlarda, özellikle Covid sonrası da çok sıklıkla. Uyku bozuklukları, uyku düzensizlikleri, sinirlilik, dediğim gibi unutkanlık şikayetiyle geliyor hastalar sıklıkla bir şikayet, bir semptom olarak.
Özellikle Covid'den sonra olması ve bu semptomların artması bu virüsle alakalı bir şey mi?
Evet. Hı hı. Evet, yani virüsün de etkisi olduğu söyleniyor. Sonuçta virüs inflamatuar bir hastalığa sebep oluyor.
Hı hı. Bir de bilmediğimiz bir virüs tabii.
Evet, ne her türlü sistemi etkileyebiliyor.
Doktorların da bilmediği.
Sinir sistemini, kol bacak sinirlerini etkiliyor. O da çok geliyor.
Hmm.
Kol ve bacaklarda uyuşmalar da çok geliyor. Eee, nöropati etkisi de var.
Hmm.
Bir inflamasyon, viral bir enfeksiyon sonuçta.
Hı hı.
Ona bağlı da, ııı, oluyor. Eee, ama, ııı, Covid sonrası özellikle de pandemi ve pandeminin getirdiği bu stres de çok büyük etken tabii ki bunda.
Hı hı. Peki e, bu beyin sisi neden olur? Bir hastalığın belirtisi mi acaba?
Dediğim gibi aslında, eee, bir hastalık belirtisi öncüsü olabilir. Belki bize bir, eee, uyarıcı olabilir.
Hı hı.
Çok büyük oranda, eee, altta yatan bir sebep, eee, depresyon, kaygı, endişe, eee, son dönemlerin işte bu pandeminin etkisi, eee, gelecek kaygısı, stres çok büyük etken.
Hı hı.
Ama bu şikayetle geldiği zaman bir hasta biz öncelikle tabii altta yatan organik bir sebep var mı yok mu ona bakıyoruz mutlaka.
Hı hı.
Eee, çok basit bir vitamin eksikliği, B on iki eksikliği, düzensiz beslenme, D vitamini eksikliği, magnezyum eksikliği, tiroid bozuklukları gibi böyle metabolik sebepler mutlaka arıyoruz.
Hı hı.
Eee, Covid'in etkileri bir beyin etkilenmesi, bir beyinde, e, ufak bir pıhtı, damar tıkanıklığı var mı?
Tahribat. Hmm.
Olabiliyor gerçekten. Onlar var mı? Mutlaka araştırıyoruz. Organik bir sebep bulamama ihtimalimiz yüksek. E, o zaman çok büyük oranda stres, hasta bunu bize söylüyor zaten, depresyon. Aslında beynimizin, e, düzgün çalışması için ana üç tane, e, hormonun düzenli çalışması gerekiyor. Serotonin, dopamin ve kortizol, e, hormonu. Serotonin hepimizin bildiği gibi işte mutluluk hormonu, bizi işte sakinlik veren, dinginlik veren, özgüvenli olmamızı sağlayan bir hormon.
Hı hı.
Bunun düzenli, dengede olması, e, bizi normal, e, sağlıklı bir insan yapıyor ama azaldığı zaman depresyonda oluyoruz. E, verdiğimiz ilaçlar da işte bu serotonini artırarak etki gösteren ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
Dopamin hormonu, ııı, daha böyle motive, enerjik olmamızı sağlayan, eee, işte yaşama karşı ilgi duyuyorsak, enerjimiz varsa o zaman dopamin düzeyimiz yeterlidir diyoruz. Eksikliğinde böyle uyuşukluk, ııı, monotonluk, ııı, böyle Parkinson'a kadar giden bulgular olabiliyor.
Hıı.
Fazlalığı da zarar. O da işte aşırı, eee, dürtü kontrol bozuklukları, işte maniye kadar gidebiliyor. Bir de kortizol hormonu var. İşte stres hormonu bu da bize aslında bir ivme katan bir hormon. O da olması gerekiyor ama aşırı, aşırı stres durumlarında, kaygı durumlarında kortizol seviyesi yükseldiği zaman işte, e, bu beyindeki ön beyin dediğimiz prefrontal korteksimiz var.
Hı hı. Hı hı.
O bizim, e, bütün, e, bilişsel fonksiyonlarımızı, yürütücü fonksiyonlarımızı, kognisyonumuzu, işte karar verme, muhakeme, bütün bunları sağlayan ön beynimiz aslında.
Hı hı.
İşte kortizol, bu düzensiz kortizol düzeyleri buraya etki ederek işte muhakeme gücümüzü kaybetmemize, konsantrasyon bozukluklarına sebep oluyor. Bu üç hormonun düzenli olması çok önemli.
Hı hı.
İşte stres durumlarında da, kaygı durumlarında da en çok kortizol düzeyinin düzensizliklerine bağlı beyin sisi durumunu yaşıyoruz sıkça.
Hıı. Mesela benim, eee, bende bu COVID'den sonra aşırı oldu. Ben de bununla alakalı doktora gittim.
Hmm. Evet. Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey. Çünkü benim, eee, B on ikime bakıldı, D vitaminine bak, hepsi çok yüksek.
Evet. Hı hı.
Yani benim bütün değerlerim çok yüksek.
Öyle mi? Kullanmışsınızdır o dönemde muhtemelen de.
Eee, yani o dönem hani çok evveliyatından da ben hani düzenli olarak vitaminlerimi alırım.
Hı hı.
Fakat Covid geçirdikten sonra ben, eee, nisan ayında geçirdim. O ilaçları içtikten sonra ciddi anlamda bir beyin sisi ve unutkanlık.
Hı hı.
Yani korkunç, yani bir şey, hani şunu şuraya koyuyorum, kafamı çeviriyorum ve onu o an oraya koyduğumu unutuyorum.
Evet.
Ya da, eee, böyle bildiğiniz hani yolda giderken burası neresi diye bir anlık kalma, sağa çekip yani insan kendi evinin yolunu unutur mu yani?
Evet. O derece.
Ö-, o tarz, e, semptomlar görmeye başladım.
Hı hı.
İlk böyle üç dört ay boyunca. Ama sonra o bir dönem, e, azalmaya başladı.
O kadar sürdü.
Yani şimdi çok daha iyiyim. E, fakat hani bakılıyor mesela B on iki, C, D vitamini falan içirmiyorlar bana. Çok yüksek. Yani bir değerlerim çok yüksek ki onları kesti doktor ama ona rağmen inanılmaz derecede bir unutkanlık ve bu tamamen virüsün verdiği bir şey.
Hı hı. Evet. Evet. İşte uzun Covid'in yan etkileri.
Ama mesela bir, yani beyinde herhangi bir tahribat olduğunu tomografiyle mi anlıyoruz?
Hı hı. M R, M R görüntülemesiyle daha çok olabiliyor ama daha ağır geçirenlerde, hastaneye yatanlarda, e, akciğer tutulumu olduğu gibi beyinde de inflamasyon bulguları olabiliyor.
E, M R. Hmm. Yok, ben Allah'tan o kadar yatmadım. Hmm. Hmm.
Daha nadir veya beyinde damar tıkanıklıklarına sebep olabiliyor.
Ay Allah korusun.
Evet, o yüzden işte aspirin, e, şey, kan sulandırıcılar öneriliyor.
Kan sulandırıcı evet çok aldık zaten.
Bakıyoruz gene de var mı ama daha nadir, o çok nadir ama işte, e, beyin sisi, bu unutkanlık çok gördüğümüz, çok yaygın bir şey gerçekten.
Hmm. Enteresan. Bence Bu virüsün içine koydukları bir, e, bir şey yani.
Yorgunluk. <chuckles> Evet.
Ben bunu böyle düşünüyorum. Peki beyin sağlığımız için neler yapmalıyız ve nasıl beslenmeliyiz?
Evet, eee, en önemlisi bu işte beyin sisi tedavisinde de aslında yapılabilecek çok fazla bir şey yok.
Hı hı.
Söylüyorsunuz vitaminlerim, her şeyim normal diyorsunuz. Aslında sağlıklı, genç bir insansak evet aslında her, eee, düzenli besleniyorsak yediğimiz her şeyden gerekli olan her vitamini alabiliyoruz.
Aynen. Hı hı.
O yüzden hani biz de genç, sağlıklı insanlara hiçbir vitaminin düzeyine bakılmadan, eee, gelişigüzel vitamin takviyesi önermiyoruz aslında.
Hı hı.
Çünkü hani sabah bir yumurta yiyorsanız, eee, işte öğlenleri salatalık, bol yeşilli, eee, besleniyorsanız, haftada iki, eee, öğün mümkünse balık, eee, yenmesini öneriyoruz yine beyin sağlığı için, kalp sağlığı için, damar sağlığımız için çok önemli.
Hı hı. Hıı.
Eee, düzenli beslenme, karbonhidrat ve şekeri sevmiyoruz, beyin sevmiyor.
Ay biz de çok seviyoruz.
Hiç, <chuckles> hepimiz çok seviyoruz ama beyin sevmiyor.
Evet.
Biz migrende, epilepside, hiçbir hastalıkta, e, karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyi önermiyoruz.
Evet.
Karbonhidrat ve şeker, e, beyni gerçekten düşmanları.
Tabii.
O yüzden protein ağırlıklı, bol lifli, sebzeli, Akdeniz tipi diyet, e, bir de işte kuru baklagiller, mercimek, kuru fasulye, nohut gibi her türlü, e, vitaminlerimizi aslında bunlardan alabiliyoruz.
Hı hı. Tabii.
Birazcık da işte ceviz, badem, böyle, e, kuru yemiş de yersek onunla da magnezyum, çinko her türlü besinimizi alıyoruz aslında.
Tabii.
Bir de en önemlisi bol su içmek tabii ki.
Tabii.
Ee, yine baş ağrılarında, bu beyin sisinde en önemli şey, e, kiloya, kilo başına otuz beş mililitre suya ihtiyacımız var. Yani ortalama en az iki litre su içmek gerekiyor. Su içmediğimiz zaman da baş ağrısı, bu beyinde sis, çok baş dönmesi bulguları çok oluyor.
Doğru, çok.
Beyin, e, için çok önemli su içmek, düzenli beslenmek. Ee, en önemlisi bir de egzersiz. Fiziksel egzersiz gerçekten çok öneriyoruz her türlü hastalıkta. Ee, demans, Alzheimer gelişmesini önlemek açısından da artık beynin nöroplastisitesi dediğimiz, beyin artık çok esneyebilen, genişleyebilen, yani nöronal bağlantısı olan bir organ aslında.
Hı hı.
Ee, o yüzden bunun için en önemli şey zihinsel aktivitenin yanı sıra fiziksel egzersiz de. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği, e, haftalık minimum yüz elli dakika, yani beş çarpı otuz dakika veya dört çarpı kırk diyorum ben hastalarıma. Yani ha-, gün, haftada dört kere kırk dakika hafif tempolu yürüyüş, açık havada yürüyüş çok öneriyoruz.
Hıı.
Egzersiz, düzenli beslenme, bir de tabii ki düzenli uyku çok önemli.
Uyku. Şimdi ona gelecektim. Peki düzenli uykunun önemi nedir ve bir insan günde, eee, kaç saat uyumalı?
Hı hı. Evet, çok. Hı hı. Eee, cidden önemli. Şu, bes-, sağlığımız için, yani vücudumuzun dinlenmesi için en önemli şeylerden bir tanesi uyku aslında. Hepimiz az uyuduğumuz zaman ertesi gün kendimizi iyi hissetmeyiz, yorgun, kafamız bulanık hissederiz.
Hı hı.
Hepimizde olan bir şey bu.
Eee, ortalama günlük bir, eee, sağlıklı yetişkinin uyumasını istediğimiz saat yedi dokuz saat uyku. Eee, altı saatten az uyumak çok istemiyoruz. Yapılan <chuckles> çalışmalarda, eee, on beş günün sonunda altı saatten daha az uyuyanlarda dikkat, konsantrasyon bozuklukları, eee, performanslarında azalma gösterilmiş gerçekten. Eee, az uykucular var cidden ama yine de <chuckles> uzun dönemde, eee, çok istediğimiz bir şey değil, çok uyumak da istediğimiz bir şey değil.
Benim gibi. <chuckles>
Eee, uyku ritmimiz var, eee, sirkadyen ritim dediğimiz uyku, ııı, biyolojik bir saatimiz var.
Tabii.
Uyku uyanıklık döngüsü genellikle akşam onda başlıyor. onla on iki arasında uyku saatimiz başlıyor.
Hı hı.
Kimisi erken uykucu, tavuk tipi, kimisi baykuş tipi daha geç uyku, yirmi dörtten sonra uyuyor. Eee, non-R E M ve R E M dönemleri olmak üzere uyku dönemlerimiz var. Niye uyuyoruz aslında? Dinlenmek için, yani vücudumuzu şarj etmek için, enerji depolamak için uyuyoruz büyük oranda.
Hı hı.
İşte bu non-R E M döneminde aslında daha çok dinleniyoruz. yüzde yetmiş beşini bu uyku dönemi, e, oluşturuyor. Hafif uykudan derin uykuya dalıyoruz. Non-R E M bir, iki, üç, dört evreleri var. Ondan sonra da R E M uyku dönemi dediğimiz Rapid Eye Movement denilen hızlı göz hareketlerinin olduğu ve, e, işte rüyaların görüldüğü bir uyku dönemi var.
Hı hı.
Bu da uykunun yüzde yirmi beşlik bir dilimini kapsıyor.
Hı hı.
E, bu dönemde uyku, beynimiz çok aktif. Böyle bir matematik problemi çözerkenki kadar, tabii biz bunları E E G yöntem, E E G çekimleriyle, e, gözleyebiliyoruz uykunun hangi evresinde olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu R E M döneminde çok hızlı, beyin aktivitemiz çok hızlı bir matematik problemi çözüyormuşuz kadar ama kas atonisi var. Yani kaslarımız hareket etmiyor, beynimiz çalışıyor. İşte bu da uykuda rüya dönemi. Canlı, böyle hızlı, hareketli insanlar, böyle atlama zıplama, bu tür rüyaların görüldüğü bir dönem. E, bu dönemde aslında bellek açısından önemli.
Hı hı.
Gündüz öğrendiğimiz, gündüz yaşantılandığımız, yaşantıladığımız şeyleri uzak, uzak belleğe, hipokampüs dediğimiz beyin bölgesine, e, uzak belleğe aktarıldığı dönem, yani R E M dönemi öğrenme açısından önemli. E, bunların belli bir oranda olması gerekiyor. Dediğim gibi uyku non-R E M dönemiyle başlar, R E M'le başlamaz genelde. Bu bir uyku bozukluğuna sebep olur, yeterince dinlenmemeye sebep olabilir.
Hı hı.
R E M uyku davranış bozuklukları var. Bu da işte çok fazla, e, dedim kas atonisi oluyor, beyin çok hızlı çalışıyor ama kaslarımız çalışmıyor.
Hı hı.
İşte R E M uyku bozukluğunda kaslarda atoni görünmüyor. İşte bu canlı rüyalar, e, gece hareket olarak meydana çıkıyor. İşte par-, yatak partnerini tekmeleme, işte tokatlar, boğmalar gibi şeyler olabiliyor.
A!
Bazen böyle düşme, çarpma, patolojik kırıklar çok sıkça görüyoruz bu R E M uyku Bozukluğunda.
Eyvah. Eyvah eyvah.
İşte bu, bunu da tespit etmek önemli. Yani kalitesiz bir uykuya sebep olur ve gündüz uyandığımızda dinlenmemiş, e, kalitesiz bir uykuya sebep olur.
Hı hı.
Bir de uyku apnesi sendromu var. O da gece horlama ve gece uykuda nefes durması. Yine bize, e, bunu yatak partneri daha çok, e, söyler ve onun da en çok bulgusu işte gündüz uykululuk hali, dinlenmemiş olma, beyin sisi bulguları.
Tabii. Hımm.
Uykunun işte kalitesi, nasıl uyuyor, bu çok önemli. Uyku saati çok önemli. Uyku bozukluklarını tanımak da yine, e, beyin sağlığı açısından çok önemli gerçekten.
Hı hı. Peki her beyin sisi olan hastanın ileride bunama riski var mı?
Hmm. Yok, aslında öyle bir şey söylemek mümkün değil. Altta yatan nedeni bulmak lazım.
Hı hı.
Tabii ki altta yatan sebep genellikle geçici bir durumdur beyin sisi.
Hı hı.
Sizde geçti mesela, bir, bir enfeksiyon bulgusu olabilir, işte o sırada bir vitamin dengesizliğiniz olabilir, bir stres durumunuz olabilir.
Hı hı.
Tedavi edilip genellikle geçen bir durumdur.
Hı hı.
Ee, ama, e, işte uzun sürerse, e, depresyonunuz uzun sürerse, depresyonunuz tedavi edilmezse, sık depresyona girmek veya ileri yaş depresyonları bizim için risktir.
Hıı.
Demans için bir hani risktir. O yüzden onların tedavi edilmesi lazım.
Hı hı.
Mutlaka altta yatan patolojinin tedavi edilmesini öneriyoruz.
Peki bunama nedir?
Eee, bunama da, ııı, unutkanlık demek aslında. Yani zaman içi önceden kazandığımız, zaman içerisinde kazanmış olduğumuz, eee, bilişsel fonksiyonlarımızı kaybetmek. Eee, en çok en başta kaybedilen de bellek fonksiyonu. Yani işte tekrar sormalar, tekrar anlatmalar, eee, sıklıkla bu şikayetle geliyor hasta.
Hımm.
İlk başta hasta yakınları tarafından getirilir. İlk dönemde zaten işte annem babam tekrar tekrar anlatmaya başladı, tekrar sormaya başladı.
Hımm.
Hasta çok farkında olmasa da, e, yakını tarafından, e, bu şekilde geliyor bize.
Hımm.
Bellek bozukluğuyla geliyor. Ama bunun tabii, e, her yaşlanma bunama demek değildir. Bir yaşla ilintili bellek bozukluğu var. E, evet ama günlük yaşam aktivitelerini etkilemez.
Hı hı.
Yani hasta daha sonra evet hatırladım da deyip hani, e, herhangi bir aksaklığa sebep olmaz.
Hımm.
Yaşla ilintili bellek bozukluğu. E, ama daha ilerlerse işte ılımlı kognitif bozukluk. Bunu da yakın takip etmek lazım. Bu da, e, yıllık yüzde sekiz ila on beş oranında demansa, bunamaya dönüşebiliyor. O yüzden bu hastalar yakın takip edilmeli.
Hı hı.
altmış beş yaşından sonra altmış beş yetmiş arası yüzde on görülen bir hastalıktır demans ve bunama hastalığı. O yüzden bu yaşlara çok dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Bu yaşlar depresyonun da sık görüldüğü yaşlar aslında. Bir hani yaşlanmanın verdiği fiziksel yetersizliklerin, başka kronik hastalıkların olduğu yaşlar.
Hı hı.
O yüzden hani depresyona da yatkın ama demans açısından da riskli bir yaş grubu.
Hı hı.
O yüzden bu yaş grubunu dikkatli takip etmek lazım. altmış beş yaşında yüzde on görülüyor demans, bunama hastalığı.
Hı hı.
Daha sonra, eee, her beş yılda bir yüzde beş artıyor. seksen beş yaşında, doksan yaşında bir insanda yüzde elli oranında demans hastalığı gelişiyor. Sıkça görülen bir şey maalesef.
Peki, e, her bunama Alzheimer hastalığı mıdır?
Eee, yüzde seksen Alzheimer hastalığıdır aslında ama çoğunlukla bunamaların sebebi beyin atrofisi dediğimiz beyin küçülmesiyle giden Alzheimer hastalığıdır.
Hı. Tedavisi var mı ya da yeni gelişmeler var mı bununla alakalı?
Eee Tedavisi, eee, tabii ki ilaç tedavilerimiz var. Erken tanı çok önemli. Erken dönemde bunu tanımak. Çünkü erken dönemde başlanan tedaviler, ilaç tedavilerimiz var ama hiçbir zaman böyle tamamen bunu yok edici, eee, durdurucu tedaviler değil. Sadece biraz yavaşlatıcı, beş yıllık izlemde hastalığın, eee, seyrinde dokuz ila on iki aylık bir gerilemeye sebep oluyor, iyileşmeye sebep oluyor.
Hı. Hı hı.
Eee, ama durdurucu tedavi değil. Yeni tedaviler, eee, var el-, elbette. Amerika'da yeni onay alan bir ilaç var ama Avrupa Birliği tarafından onaylanmadı henüz.
Hı.
İşte beyinde
İlla ki çıkmıştır. Mutlaka çıkmıştır yani ilacı ama işte.
Eee, evet, hı hı, çıktı ama hem çok maliyetli hem tam olarak etkisi gösterilmiş değil.
Hı.
Çok erken dönemde, erken, eee, dönemde beyinde amiloid plak dediğimiz, eee, bir patoloji plak birikimi oluyor.
Hı hı.
İşte bu plakların birikimini önlüyor bu ilaç aslında.
Hı hı. Hı hı.
Akıllı ilaç denilen monoklonal antikorlardan ama, ımm, amiloid plakları temizlemesine rağmen, e, bu beyindeki temizlemeyi yapmasına rağmen, e, klinik olarak çok aynı oranda bir iyileşme gösterilmedi aslında.
Hı.
Yani yine de hastalarda bir ilerleyici, e, unutkanlık meydana geldi. O yüzden tartışmalı, hem dediğim gibi çok maliyetli, hem Amerika'da şu anda yüz kadar bir hasta, e, var kullanan, yan etkileri var.
Hı hı. Hı hı.
Daha henüz, e, şey çalışma aşamasında ama bir on yirmi sene sonra mut-, muhtemelen, e, bu t-, daha patolojiler, temel patolojiye yönelik tedaviler bulunacak diye umut ediyoruz biz de.
Muhakkak. Hı hı. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim nöroloji uzmanı, uzman doktor Ebru Özay stüdyo konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.